Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tablet öneri videosu yapacağım sizlere. Bu öneri nereden çıktı diyeceksiniz. Bizim de ihtiyacımız vardı. Hani sahada tablet kullanımı ihtiyacı vardı. Ben de arkadaşlar hazır araştırmışken hem eba için hem de yeri geldiğinde oyun, film izleyebilmeleri için tablet önerisinde bulunayım dedim. Bakın fiyat aralığımız oldukça geniş. 1000 TL ile 2000 lira arasında ama özellik olarak birbirleriyle yakın özellikte olan cihazlar bunlar. 5 farklı marka seçtim. Samsung, Casper, Huawei, Lenovo ve Vorcom diye daha önce bilmediğim bir 5. marka. Bunların hepsini sizlerle beraber en ince ayrıntısına kadar karşılaştıracağız. Hem de fiyat özelliklerine bakacağız. Bu karşılaştırmayı Epey'in sitesinde siz kendiniz farklı özellikli cihaz ekleyerek kendiniz de yapabilirsiniz. Ben karşılaştırmalar için genellikle Epey'i kullanıyorum. Fakat bunun dışında farklı sitelerde kullanıyorum yine. Karşılaştırma, özellikle fiyat karşılaştırma için Cimri gibi siteler var. Mesela onları da kullanabilirsiniz. Ama özellik karşılaştırıcı olarak epey oldukça iyi. Bunu kullanırsanız hani özellik olarak çok daha rahat edersiniz diye söyleyeyim. Mesela iki cihazla karşılaştırırsanız, 5 cihazla karşılaştırırsanız temel özellikleri ve ayrıntılı özellikleri sizin için tablo yapıyor yani. Bu site gerçekten mükemmel. Sitenin de reklamını yapmış olduk böylelikle. Hani ben öneriyorum, bunu kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim tablet önerilerine. Dediğim gibi bu önereceğim tabletleri hem eba için hem de oyun, ara sıra oyun oynamak ve video izlemek için kullanabilirsiniz. Bizim bugün burada inceleyeceğimiz tabletlerin fiyat araları geniş ama siz buradan kendinize uygun tableti seçebilirsiniz. Ben Casper önerdim bu inceleme sonucunda, bu hani 5 ürün arasında. Ama şimdi ayrıntılı özelliklere baktıktan sonra sizin fikriniz değişebilir. Fiyat olarak bakın 1100 liradan başlıyor, 2150 liraya kadar gidiyor. Şimdi boyut olarak özellikle ben seçtiğim tabletler 10 inç, sırasıyla birlikte gidelim. Sonra daha sonra işlemcileri falan karşılaştıracağız. Şöyle ayrıca şunu da koyayım ki daha rahat bir şekilde şuradan karşılaştırabilirim. Bakın ekran boyutu olarak hepsi neredeyse 10 inç. Ekran boyutları arasında pek bir fark yok aralarında. Depolama olarak da yine pek bir fark yok. Büyük bir fark yok. Hepsi, hatta hiç fark yok. Ekran boyutunda da neredeyse hiç fark yok. Hepsi nereden baksanız 10 inç. Samsung biraz daha büyük. Bu 10 inç EBA'da eğitimleri izlerken ve oyunu, film izlerken güzel bir ekran boyutu. Yani baktığınız zaman hani 8 inç biraz daha ele oturuyor. Oyun oynarken belki rahat oynarsınız ama 10 inçte de rahat yine oyun oynayabilirsiniz. Klavye mouse bağlayabiliyorsunuz ayrıca bu cihazların bazılarına. Hani eba için en iyisi bence almışken bir tık büyük ekran alın. Ki biz bunu mesela sahada kullanacağız. Gemi çizimleri var. Geminin tamir raporları oluyor, çizimleri oluyor. PDF, DWG türünden dosyalar oluyor. Bunları incelemek için 10 inç'i uygun gördük. Şey olarak da depolama olarak da 64 GB seçtik. Neden? 32 GB'ı alıyorsunuz. Daha sonra içine film yüklemek istediğiniz. Mesela çevrim dışı da kullanabilirsiniz. Her yerde internet olacak diye bir şey yok. Dağın başına gidersiniz, köyünüze gidersiniz veya seyahat halinde olursunuz. Telefonunuzdan bağlayamazsınız belki. Paylaşımı açarsanız çok veri gidebilir. İçine film yükleyip götürebilirsiniz diye 64 seçtim ben.
16 hele hiç seçmeyin. Şimdi RAM belleğe gelelim. Hani 4 GB ile 3 GB arasında çok büyük farklar yok. Bellek olarak Huawei ve Casper gördüğünüz gibi 3 GB'de kalmış. Biraz daha düşük kalıyor. Şu aslında şu özel, aynı olan özellikleri böyle işaretleyeyim. Şunlar biraz daha düşük kalmış arkadaşlar. Huawei ve Casper 3 GB ama çok büyük de farklar olmayacaktır. Yine RAM de önemli tabii ki. Pil kapasitesi olarak şurada baktığınız zaman şu üçünün özelliklerinin düşük olduğunu görüyorsunuz. Hatta yüksek özellikleri olanı işaretlesek daha doğru olur. Mesela 4 GB olan buydu ve şunlar 4 GB'tı. Pil kapasitesi olarak da 7000 mAh. Birisi 7040 mAh, biri de 7000 mAh. Casper ve Samsung'un pil kapasitesi iyi. Biraz daha pil şarj süresi uzun gidecektir. Tabi ne uygulama yüklediğiniz, ekran parlaklığı, bunlar en çok etkileyen şey hangi uygulamaların yüklü olduğu ve ekran parlaklığıdır. Bu batarya kapasitesini ekleyen. Bu 7000 mAh olması bunlara göre oldukça başarılı olmuş. Yaklaşık %40 bir fark var arada. Şimdi gelelim arka kamera çözünürlüğü. 8 megapiksel olarak bunlar yüksek. Güzel. Arka kamera olarak 8 fena değil, iyi. Hani bir telefon cep telefonu kadar iyi çekemese de güzel görüntüler çekebilirsiniz. Android işletim versiyonu olarak neredeyse hepsi 10'a kadar yükseltilebilir diye biliyorum. Çünkü Casper'da muhtemelen güncelleme gelecektir ama Samsung 10 üstüymüş. Android'in en güncel versiyonunun olması her zaman iyidir. Muhtemelen Casper'da güncelleme geliyordur. Şu ikisi de 10. Bunun yanında azami frekansları var. 3G destekli. Bakın Casper'da varmış arkadaşlar. Yani bunu neye gösteriyor biliyor musunuz? SIM kartı takılabilirliği. Bir kere Casper'ı ayıran en önemli noktalardan bir tanesi. Bakın hem bir tek şurada bizim sarı ile işaretleyeyim hatta onu da. Göze batacak bir nokta var sadece burada. Fosforlu sarı yapalım. Yani 3 GB RAM olması. Onun dışında herhangi bir göze batacak nokta yok. Bir de şu Android Pie 9 olması da göze batacak bir nokta. Yine tabii ben yerli mal olmasından da ötürü de Casper'dan yanayım. Yerli belki Vestel gibi, Vestel biliyorsunuz Türkiye'de üretim fabrikaları. Hatta Türkiye'nin en büyük tek noktada hani kapalı alanı olan fabrika diyebiliyorum. Vestel'in bayağı büyük bir üretim sahası. Vestel biliyorsunuz Zorlu Holding'in ve Manisa'da üretim tesisleri bulunmakta. Piksel yoğunluğu olarak Casper'da bir piksel yoğunluğu verilmemiş. Burada verilmiş. Muhtemelen piksel yoğunlukları birbirlerine yakındır. Çoğunda paylaşılmamış. Ağırlık olarak şu bilmediğimiz marka var ya, epey bir ağırmış. 750 grammış. Yani ağırlık olarak yine birbirlerine yakın. Şu ağırlıkların tamamı 50 gram daha çok büyük fark yaratmaz diye düşünüyorum. Çok takılı kalmayın. Cihazların hepsi tablet. Fakat şu gördüğünüz gibi Casper'lar SIM destekli. L20 model. Android. Yine bu şunlar temel özellikleri. Temel özelliklerini inceledik. Temel özelliklerinde Chipset yok. Yani yonga seti işlemcide diyebiliriz. Şimdi en önemli özellik kısmına gelelim. Temel özellikleri inceledik. Tüm özellikler kısmında tablet bakın şurada ayıran nokta sim destekli olması. Android işletim sistemi var hepsinde. Niye buraya iOS cihaz koymadın dersen iOS'u ben biraz daha farklı olarak düşünüyorum. Çünkü fiyat olarak oldukça yüksek çıkıyor. Bir ara 7. nesil cihazlar 2500 liraydı. Eğer 2500 lira olsaydı, Samsung'a yakın olsaydı eklerdim. Şu an 8. nesil bir iPhone Android değil de hemen tabletlere girelim. Bakalım 8. nesil iPad ne kadarmış. Şuradan Apple'ı şey yapalım, koyalım. En ucuz Apple'ı size bulayım hemen. Bakın Apple'ı filtreledik. En çok satan Apple bakın 8. nesil 3200 lira. Epey bir fark var. En düşük fiyata bakalım. En düşük fiyatlı Apple neymiş? 3200 lira, yani arada 1000 lira fark olduğu için koyma gereği duymadım. Bakın en düşük. 32 GB, bu da 64 de değil. Tabi bunlarda tablette abi işin bir numarası Apple. Gerçekten iyi tabletler yapıyor. Hem şarjı uzun gidiyor hem de kaliteli tabletler üretiyorlar. Yiğidi öldür hakkını yeme. Fakat bugün arada 1000 lira fark olduğu için yaklaşık size bir tablet daha aldırıyor o fiyat. O yüzden bunları inceliyorum. Zaten Apple tablet önerim vardı. Ha, Apple alacaksanız onu da önereyim, öyle çıkayım. Şimdi Apple'cı arkadaşlar da ayıp olmasın. 7. nesili alabilirsiniz. Biz bunu aldık, tavsiye etmiştik bir ara ama 8. nesile çıkmışken 7. nesile de gerek yok yani arkadaşlar. Bakın arada çok büyük bir fark yok. Bunları da yine kendi arasında kıyaslarsınız. Ben kıyaslamadım farklarını. Tam olarak ne farkı var bilmiyorum ama işlemci yenilenmiştir. Genelde yeni nesillerde işlemci yenileniyor. RAM bellek, depolama alanı genelde aynı kalıyor. Ama ben bir ürün alıyorsam genellikle yeni nesil alırım. Yani burada baktığınız zaman 8. nesil A12 işlemci varmış. 7. nesilde de A12 vardı herhalde. Hatta şöyle yapabilirsiniz onda. iPad 8, 7. nesil vs iPad 8. nesil. Yine muhtemelen Apple'in kendi sitesi çıkacaktır. Apple'ın kendi sitesine bakalım. Apple'e bakmaya gerek yok. Yani Apple kendi ürünlerini en iyi kendi sitesinde karşılaştırıyor zaten. Şuradan geleceğiz. Neyi seçeceğiz? iPad 7. nesil. Şuraya da bir şey seçelim ya. iPad 6. nesil seçelim bari. 6, 7, 8 diye gitsin. A10 varmış, A12'ye yüklenmiş. Bakın chipseti. Alacaksanız iPad'de 8. nesil alın. Eğer derseniz ki ben Android cihaz kullanmayacağım abi. O zaman size ne öneririm? Yani gözüm kapalı. Neredeydi bizim tabletlerimiz? 8, tablet reis. Kaybettik. Nerede açmıştım bulamadım bak açtığım yere. Buradan bir geri yapmak yerine şuradan sadece yine Apple'ları filtreleyebiliriz. Elmaları. Elmadan ne önerirsin dersen bunu da karşı ekleyelim. iPad 8'i ekleyelim karşılaştırmaya. Onu da vuruşturalım ya.
iPad 8 olsun. 8. nesil. 64 GB olmadığı için size bir tane altın, gümüş ekleyeyim. Gümüşün fiyatı düştü. Bu arada paranız varsa şu an gümüş alabilirsiniz. Gümüş 5-6'ya kadar düştü. Biraz konu dağılacak ama yatırım tavsiyesi değildir. Gümüşün fiyatı 5.7 olmuş. 5.6 ile bugün epey düştü. O yüzden gümüş rengi seçiyoruz. Konuyu fazla dağıtmadan girelim. Zaten bu videoyu izleyen arkadaşlar genelde talebe arkadaşlar olacağı için yatırımlık fazla paraları yoktur. Gümüş de iyi bir yatırım aracı, altın gibi. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil ama inceleyin, takip edin derim. Şimdi gelelim bunların karşılaştırmasına. Bakın bu da eklenmiş buraya. 10. nesil 32 GB, 8 GB, 8 megapiksel arka kamera. Şimdi cihazlarda bakın SIM destekli olan tek bu cihazımız. Bu ayrıcı bir noktaydı dediğim gibi. SIM kartı takıp istediğiniz yerde internete yine bağlanabiliyorsunuz. Wi-Fi olmayan yerde mesela Wi-Fi olmayan yerde şunu yapın. Telefonunuzun internetini paylaşımı açın. Ekstra bir SIM kart almanın anlamsız. Hani cep telefonu kullanmıyorsanız o zaman bu SIM kart destekli olayı güzel oluyor. Eğer çocuğunuza cep telefonu yerine tablet almayı planlıyorsanız o zaman bu SIM kart olayı ayrıcı bir nokta oluyor. Çünkü SIM kartı genellikle tableti internete bağlamak için kullanıyoruz. Bir de evde kullanıyorsanız, dışarı çıkmayacağım, genelde evde ofiste kullanacağım diyorsanız yine ekstradan bir maliyet oluşturur. O yüzden çoğunda SIM kart yok. Bu tabii ihtiyaca yönelik. Önce tableti almadan önce ne için kullanacağınızı belirlemişsiniz. Biz tableti ne için kullanacağız? Sahada mühendislerimize vereceğiz. Planlama mühendislerimiz, üretim mühendislerimiz, onun dışında yöneticilerimiz, dizayn teknikerleri, dizayn mühendisleri. Adam geminin dizaynını yapıyor. Adam geminin üretimini yapıyor. Adam geminin planlamasını yapıyor. Gemiyle ilgili yönetim işlerini yapıyor. Bunlara tablet vereceğiz. 10 inç seçtik o yüzden. Adamlar çizimleri rahatça görüntülesin, tamir raporlarını rahatça görsün diye 10 inç tablet uygun gördük. İşlemci olarak en önemli noktası işlemci. RAM bellek olarak birbirlerine yine yakın. 3 GB, 4 GB aralarında hani çok büyük uçurum yok. Fakat almışken herkes tabi 4 GB olsun ister illa. Bazen de her özelliği yüksek oluyor. Mesela Casper'ın çoğu özelliği artı oluyor. Ama bakıyorsun RAM'i 3 GB. Yapacak bir şey yok. Bazı özelliklerden feragat etmek zorundayız. Her şey en iyisi olsaydı zaten ama hep o satılırdı. Yani hep Casper satılırdı. Bunlar satılmazdı. Şimdi burada biraz hızlı konuşuyorum video hızlı bitsin diye. Önemli noktalardan bir tanesi de ekran teknoloji. Bakın TFT var, IPS var. Almışken IPS alabilirsiniz TFT yerine. TDDI var bir de. Onun teknoloji olarak hani almışken IPS paneli alırsanız daha yeni bir teknoloji. IPS panelde yine burada size artı sağlayacaktır. Şu depolama birimlerinden bahsetmiştik.
Apple'da da bu arada IPS panel var. MicroSD desteği olması iyi olur. Çünkü yarın bir gün 64 GB yetmez. Dersiniz ki ben yolculuğa çıkacağım ya da bir hafta köye gideceğim, bir ay köye gideceğim. İnternet bağlantısı sınırlı. Telefondan da film izlemek istemiyorum. Bir microSD alırsınız, içine doldurursunuz verileri. Daha sonra gittiğiniz yerde artık film mi izliyorsunuz, eğitim seti mi izliyorsunuz, bunu rahatça izleyebilirsiniz. Bizim için microSD'nin ne faydası var? Biz mühendislerimize yine bu dizayn dosyalarını, atıyorum bir yıllık dizayn dosyasını microSD'ye atıp takabiliriz. 64 GB hani yeterli olmadığı noktalarda microSD ile de desteklemek önemli. Ki almışken microSD desteği olsun derim. Bakın Apple'da microSD desteği yok. Burada eksi bir nokta. Diğer depolama seçenekleri 128 GB'lık olan da varmış. Bunu da tercih edebilirsiniz. Bunlarda sadece 64 GB olanı varmış. Hafıza kapasitesi, hafıza kartı kapasitesi de 1024 GB'a kadar gidiyormuş. Epey iyi. Burada vermemiş kaç GB olduğunu ama 512 GB'a kadar gider. Yani microSD alacağınız ne olur? 128 GB olur. Çok da ilerleyen zamanda yeni teknolojilerle beraber ucuzluyor ama Yonga seti. Şimdi bakın burada şöyle bir geri yapalım. Yonga setlerini karşılaştırmak için bakın bir cihaz alıyorsanız diğer özellikleri de çok önemli ama burada performansı en etkileyen nokta özellikle oyuncu arkadaşlar için Yonga setidir. Bakın bu cihaza baktığınız zaman fiyatı pahalı. 2300 bilmem kaç da yapıyor. Şimdi bunları nasıl karşılaştıracağız? Buna gelelim. Bakın ben size hani sadece şu tableti alın diye mesela Casper'ı önerebilirdim veya Samsung'u veya Apple'ı veya Huawei'yi de önerebilirdim, Lenovo'yu. Bunu alın geçebilir diyebilirdim. Fakat bunu demek istemiyorum. Çünkü gelin kendiniz alacağınız modeli kendi ihtiyaçlarınıza göre kendiniz belirleyin. Kimsenin tavsiyesiyle iş yapmayın. Geliyorsunuz, almak istediğiniz mesela iki tane cihaz arasında kaldınız. Ben hangi iki cihaz arasında kalmış olayım? Şu en başa gelelim tekrardan. Samsung ve Casper arasında kendi arasında kaldığımı düşüneyim. Ne yapacağım? Önce Casper alayım. Casper'la diğerlerini kıyaslarız. MediaTek Helio P23 varmış. MediaTek'in P23 işlemcisi varmış bunda. Geliyorum buraya, kopyala yapıştır yapıyorum. Şunu da bir sekmeyi şuraya sokayım. VS diyorum. Tamam mı? Bunda ne işlemci varmış? Exynos 9611. Exynos 9611 ile karşılaştıracağız. VS bu kadar yapacağımız işlem. Zaten bir ton sitede bakın Versus güzel bir site. Bir ton sitede karşılaştırmasını vermiş. Mouse'un topuna basarak böyle açabilirsiniz veya kontrolle birlikte mouse'un sağ tuşuna klik, sol tuşuna klikleyerek de açabilirsiniz. Bakın MediaTek'in buna göre biraz daha düşük performanslı olduğunu direkt puanından da görebiliyorsunuz aslında ama direkt puana takılı kalmayın. Özelliklerini tek tek burada karşılaştırmasına bakın. Çünkü bazen puan farklı şeylerden dolayı yüksek de olabilir. Burada karşılaştırın bakın bandwidth'lerini, speed'lerini, her şeyini ayrıntılı karşılaştırmış. Ben bunu anlatmaya başlarsam içinden çıkamayız. Burada bakın karşılaştırmalar, özellikleri var. Görüyorsunuz. Her birinin üzerinde yapılmış performans testleri.
Vesaire görebiliyorsunuz. Bu şekilde karşılaştıracaksınız işlemciyi. Hani burada şunu da demeyin aslında bak karşılaştırırken. MediaTek Helio P23 64 puan almış. Exynos'un 9610'u 81 puan almış. Tamam, bu daha iyi bir işlemci. Bunu genel anlamda biliyoruz ama arada da fark var çok. Aradaki farkı sadece buna takılı kalarak puanlamayın. Burada adamlar zaten karşılaştırmış. Batarya life, yani bataryadaki batarya ömrünü ne kadar etkilediğini, gaming performansını. Burada bir ton şey var. Bunların hepsinde benchmark testleri vesaire var. CPU ile ilgili ne zaman üretildiği şu taraf görebilirsiniz. Üretim yılları vesaire vardır burada. Grafik, memory, tüm ayrıntıları var. Bu şekilde ayrıntılı karşılaştırabilirsiniz. Tamam, görüyorsunuz Exynos 9611 Casper'ın işlemcisine göre çok daha iyi. Ama fiyat olarak da arada bayağı bir fark var. Gelelim Lenovo'da kullanılan P22T. Gerçi bu da bir MediaTek'in olduğu için Lenovo'da kullanılan aradaki farkı şey yapabilirsiniz direkt. P23'ün daha iyi olduğunu söyleyebilirsiniz. Çünkü zaten ikisi de MediaTek'in birisi alt versiyon 22 olan. Yani 23 olan daha iyi dersiniz zaten kafadan. Şu site de iyiymiş. Nano Review, Nano inceleme anlamında. Burada da ne kadar performans farkı olduğunu karşılaştırabilirsiniz. Batarya skorları vesaire. Batarya dostu işlemci seçerseniz batarya ömrünüz de bundan olumlu etkilenir. Dediğim gibi batarya ömrünü de etkileyebiliyor. Ki etkiliyor bir değil. Bir de gelin Huawei Kirin'le karşılaştıralım şunu. Bunu da görelim. Huawei de şunun Nano Review güzel siteymiş. Burada neredeyse kafa kafaya olduğunu görebiliyorsunuz puanlardan ama dediğim gibi detaylı buradan incelemeniz gerekiyor. Ben size burada direkt önermeyeyim. Şu işlemci konusunu kırmızıyla işaretleyelim. Bu işlemci konusu en önemli noktalardan bir tanesi. Cihaz almadan önce işlemcinize bakacaksınız. Hangi işlemci sizin için uygunsa o cihazı seçin. En önemli şey işlemci buradaki Yonga seti. Dediğim gibi MediaTek P23 şuna göre daha iyi olduğunu gördünüz. Huawei Kirin'e göre daha yakınmış. Apple işlemcisiyle karşılaştırmıyorum. İşletim sistemi farklı çünkü. Exynos biraz daha iyi. Tabi biraz daha hani bütçeniz varsa Samsung alabilirsiniz. Ne kadar Casper yerli markası olsa da Casper marka olarak yerli olduğu için arkasında da dursam, sevsem, önersem de hani işin gerçeği var. Samsung'da tablet konusunda şu an Android'de diğerlerine nazaran daha iyi. Apple'la karşılaştırmazsak tabii Apple ortaya girdiği zaman.
Çoğu özellikle daha iyi performans sağlıyor. Tabii Apple'ı burada kağıt üzerindeki donanımsal özelliğin düşük olduğunu görebiliyorsunuz ama sadece ona bakmıyor. Bir de grafik işlemcilerini karşılaştırdım. Mali G72 varmış. Mali G71 varmış. Mali G51 varmış. Bu farklı bir grafik işlemcisi kullanmış. Bu Apple kendi GPU'sunu kullanıyor. GPU Grafik Process Unit diye geçer bu arada. Onun kısaltması. Onun yanında kamera özellikleri var. Kamera özellikleri birbirlerine yakın. Kamerayı alırken sadece megapikseline değil diyaframına çok dikkat edin. Bunu da söyledikten sonra geçiyorum. Ön kameraya bakın. Selfie çok yapıyorsanız kameraya ayrıntılı olarak bakabilirsiniz. Yine kamera olarak da genel olarak birbirlerine yakın fakat Apple ve Huawei kamera kalitesi iyi. Samsung'un da iyi. Casper'da şunu gerçeği söyleyeceğim, atlamayacağım. Yalan bilgi vermek istemiyorum. Şu Casper'ın kameralarını ben beğenmiyorum arkadaşlar. Ne cep telefonlarında ne tabletlerinde çok ayrıntılı incelemedim ama cep telefonu kamerası adam Samsung'un 16'sı ve Casper'ın 16'sını hangisi iyi derseniz Samsung derim. Samsung hani megapiksel olarak aynı ama görüntü çözünürlüğü olarak fark oluyor. Apple'da da mesela bunun 8'i Samsung'un 8'inden iyidir Apple'da da. Huawei'de mesela 5 megapiksel demiş ama Huawei'lerin de kamerası iyi oluyor. Lenovo'da şu Wacom'un çözünürlüklerini pek beğenmeyenler olmuş. Yorumlarını okumuştum. Ekran çözünürlükleri. Bu arada bakın 1000 lira diye bir cihaz var. Bu cihazın neredeyse yarı fiyatı. Hani bana sorarsanız hangi cihaz alırsınız derseniz Wacom'u da alabilirdim yani, onu söyleyeyim. İşlemci olarak adamlara vermemiş ama 8 çekirdek demiş. Ne işlemci olduğu belli değil. Oyun için kullanacaksam Wacom'un bir PUBG testlerine ve oyun testlerini YouTube'dan incelerdim, öyle alırdım. İncelemedim. Eğer Wacom bir cihaz alırsam sizin için PUBG oyun testi yaparım. Bağlantı olarak bakın şuna dikkat edin. AC bağlantısı daha hızlı, daha fazla hız alırsınız ama N bağlantısı da sizin için yeterli. AC'de 857 megabit'e kadar mı ne alıyordum? 857 megabit olması lazımdı. Bu Wi-Fi kablosuz teknolojilerde Wi-Fi 5 olayı diye bir şey var. Bu Wi-Fi 5 de AC standartını gerektiriyor. Bir de AX standartı var. Yeni çıktı ama o hiçbirinde yok. Genelde çok yeni cihazlarda AX standartı oluyor. Şu an Wi-Fi 6 varken şu Wi-Fi 4 cihazı da pek kimse tercih etmeyebilir. Wi-Fi hızınızı etkiler. Tabi bizim eve aldığımız hızlar 50 megabit olduğu için buradaki Wi-Fi 4 de bizim işimizi görecektir. Yani çok bir şekilde zarar almıyoruz yani. 50 megabit taşlatmasın, 100 megabit alalım. Burada 800-900 megabitlere çıktığı için AC, hatta 1200 megabitlere kadar çıktığı için AC olanı tercih etmekte fayda var. Tabii ki Casper'da bu yokmuş. Bizim için yeterli olacağını düşündüğüm için çok da sorun değil benim için açıkçası. Şirket için kullanacağız çünkü bunları. GPS özelliği olsun. Kullanırsınız, lazım olur. GPS'siz cihaz kalmadı. Tasarım olarak kalınlıklarına bir bakın yani boş. Burada hani tasarımda da şunu arkadaşlar sizlerle beraber bakalım. 24 santim, 24 santim yaklaşık hepsi birbirine yakın.
Boy olarak birbirlerine yakınlar. Hani boya baktığınız zaman 25 santim diye düşünün. Bunu 250 mm olarak düşündüğünüz zaman anlayamayabiliyorsunuz. Ben genelde öyle anlıyorum. Avuç içi mesela benim avucumdan pay biçiyorum. Avucumu ölçüyorum 25 20 santim falan geliyor. Oradan mesela avucuma göre hesaplıyorum. Bu boy uzunluğu en uzunluğu da önemli. Bakın burada Huawei'nin çerçeve kalınlığı çok düşük olması sebebiyle olabilir. Boy uzunluğu 150. Bence bu boy değil ya. Bu, ha, pardon. Bu şey dikdörtgen boyutunda olduğu için. Bakın 16'ya 24. Şöyle karşılaştırmak daha doğru olur. 25'e 15. Pardon 24 diyelim ya. 25 yukarıda yuvarlayabiliriz. 25 diyelim. 25'e 15, 25'e 17, 25'e 17, 24'e 16. Huawei'nin çerçeve kalınlığının ince olduğunu gösterir. 24'e 15. Böyle şey yapabilirsiniz. Yani bunları en boy çarparak düşünebilirsiniz. Kafanızda öyle planlarsanız daha kolay olur. Kalınlık olarak da 7 mm Lenovo biraz daha kalınmış. En kalın da Casper. Casper'ın kalınlığı bayağı varmış. Burada yine aradan Samsung sıyrılıyor. Bakın şu an gönlümü çeldi. Biz şirkette kullanacağımız için 10 santim bakın yaklaşık. Arada epey bir fark var. Yaklaşık %40'larda %50'lerde yani aradaki fark. Ağırlık olarak yine Casper ağır kalmış burada. En hafifi Lenovo çıkmış aralarında. Nasıl başarmış bilmiyorum ama genelde birbirlerine yakın ya. Ağırlığa çok takılmayın ama Casper bir 100 mg, 50 mg buna göre ağır. Casper ağır çünkü kalın da biraz. Renk olarak hangi renge istiyorsanız onu alabilirsiniz. Ben genelde siyah veya gri tercih ediyorum. Gri yakışıyor. Bir de uzay grisi mesela çok güzel. Hoşuma giden renklerden. Altın, mavi gibi renklerde tercih edebilirsiniz. Ben uzay grisi, gri veya siyah tercih ediyorum. En önemli şeylerden bir tanesi bataryaydı. Bataryayı mesela Casper demiş ya. Ben de demiş 7000 mAh var. Buradaki 7 şunun işlemcisi daha az batarya yiyorsa, yani batarya canavarı oluyor bazı işlemciler. Bataryayı daha hızlı sömürebiliyor. Diğer özelliklere de buradan bakabilirsiniz. Yaklaşık 23 dakika olmuş. Fazla da uzatmayanın anlamı yok. Tavsiyelerim bu şekilde. Bunun dışında şöyle de bir arkadaşlar, bunları bu şekilde karşılaştırın. Kafanızda her markanın bir tabletini belirleyin. Bunları bu şekilde karşılaştırıp karar verebilirsiniz. Bir de kampanyalara dikkat edin. Bazen kampanyalar, indirimler oluyor. Onun dışında şu Apple'ı çıkartayım buradan. Çok satan ürünlere bakın. Çok satan ürünlerde iyi ürünler olabiliyor ama illa çok satan ürün diye en iyisi değil. Mesela bu 8 inçlik ucuz. Ama ben bu 8 inci hani Samsung'da tercih edebilirsiniz yine. Bunları da inceleyebilirsiniz. Ben genellikle 10 inç cihazları incelemiştim. İşlemciyi dediğim gibi incelemeyi unutmayın. Nano Review sitesinde gayet güzel incelemiş. iPad alacaksanız da iPad'in sitesinde inceleyip en yeni işlemcili iPad almanızı genellikle öneririm. Yeni nesille her zaman yeni nesil işlemciler olur.
İlk alırken yeni nesil alır. İkinci el alırken aralarındaki farklar çok büyük değil ama A12 ile A10 arasında. Gerçi bunu kıyaslamak lazım. Şimdi bir şey demeyeyim de. İkinci elde çok uygun fiyatlara yakalarsanız çok da takılı kalmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz benim görüşlerime önem veriyorsunuzdur. Ben de buraya kadar izleyen arkadaşların görüşlerine önem veriyorum. Sizin de önerdiğiniz tablet varsa veya abi şu nasıl dediğiniz tablet varsa linki koyabilirsiniz veya önerdiğinizin tabletin linkini veya modelini yazarsanız sevinirim. Ben de onları incelerim. Şunu da iyi, ben bunu kullanıyorum, bu da iyi. Abi bak şu özelliği atladın gibi uyarılarda bulunursanız ben de kendi eksiğimi görür, size bilgi verirken bundan sonraki çekeceğim videolarda daha doğru bilgilerle aydınlatırım. Hani benim burada anlattıklarımda kendi araştırmalarımın yanı sıra bana katkı sağlayan burada yorumlar da oluyor. %10, %5, belki zaman zaman %15 benim bazı konular hakkında aydınlanmama sebep olup benim bilgilerimden istifade eden arkadaşlara daha çok aydınlatabiliyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bu incelemenin sonunda hani ben şirket için bizim mühendislerimize hangisini önerirdin diye sorarsanız ben aslında şunu önerirdim. Derdim ki bir tane Samsung alalım, bir tane Casper alalım. Çünkü biz 4 tane cihaz alacağız. Samsung, bir Casper. Onun dışında bir tane Wacom alırdım bunun yanında. Bunun yanında belki Huawei veya Lenovo alırdım. Artık burada da Huawei'yi tercih ederdim. Dördünde farklı cihazlar tercih ederdim. Hepsi aynı cihaz olsun derlerse diye Casper'ı tercih ederdim. Bunda çift sim kart desteği var. Veya da hani bilmiyorum, şu Lenovo ve Huawei'de yakın fiyat zaten. Casper'ı yerine hani ilk önerim Samsung olurdu. Dördünü ya Samsung alın ya da Casper. Diğerlerine tabi buradaki benim çıkardığım 5 cihazda 5'i de alınabilir cihaz. Bunların hiçbirini illa almayın diye de diretmeyeceğim cihazlar. Size kalmış arkadaşlar. Dediğim yöntemlerle inceleyin. Önce ihtiyacınızı belirleyin. Ekran büyüklüğünü ona göre belirliyorsunuz. Depolama kapasitesini dediğim gibi 32 GB'da alabilirsiniz. Tabi Apple'da 64 GB'lar bazen üretilmiyor. Yani çok daha pahalı olabiliyor. 32 GB'ı ne yaparsınız? SD kartlarla destekleyebilirsiniz. Bunun yanında kamera çözünürlüğü önemliyse yani Casper'ın bir incelemelerine bakın. Oyun için ise Wacom'un dediğim gibi işlemci özelliği verilmemiş. PUBG testlerine bakın. Karar verdiğiniz cihazı son kez bir oyun testlerine bakmanıza fayda var. Oyun oynayacaksınız. SIM kart desteği olsun istiyorsanız dediğim gibi burada Casper var bir tek. Ve pil olarak göz önünde tutarsanız yine Casper'la Samsung iyi cihazlar. Bunların dışında illa farklı markalar vardır. Benim araştırdığım markalar bunlar da. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. EBA EBA'da ders çalışan öğrenci arkadaşlarımız, öğrenci kardeşlerimiz için. Oyun oynayan yine kardeşlerimiz, abilerimiz, herkes kim olursa. Ofis işlerini yapacak mühendis, Türk mühendisleri, Türk yine iş, Türk işçilerimiz yani emekçilerimiz diyelim bunlara. Formenler de olabilir. Bunlar için de önerilerim, nacizane önerilerim bu şekilde. Yine ekran boyutu olarak ve işlemci olarak fiyat performans şu an Casper gibi görünüyor. Hani oyun için değil de iş yerinde kullanmak amaçlı. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın. Değinmediğim nokta varsa mutlaka yorum kısmında beni uyarın.